Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Dostlar, bugün sizlerle beraber Photoshop üzerinden efsane bir banner yapacağız. Hem de bannerımızı YouTube kanalınız için birebir standartlarda yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle sizlerden bir isteğim var. Photoshop'umuzu açtık. Photoshop açtıktan sonra efendim bakın şöyle açtık. iki bin beş yüz altmış genişliğinde, bin dört yüz kırk yüksekliğinde, yetmiş iki çözünürlüğünde ve renk modunu buradan R G B, R G B renk efektleriyle oluştur diyoruz. Ve buradan arkadaşlar bir şablonumuz oluşuyor. Şablonumuz oluştuktan sonra internet tarayıcımızı açıyoruz ve YouTube Banner Template yazıyoruz. Çıkan görsellerden ilk görseli böyle resmi kopyala diyoruz. Resmi kopyala dedikten sonra Photoshop'umuza Kontrol V, C T R L V ile yapıştırıyoruz ve tam ekran şeklinde ekranımıza sığıyor. Bunu yapmamızdaki sebep arkadaşlar, biliyorsunuz ki mobil cihazlarda ve masaüstü bilgisayarlarda genellikle ortalama olarak tabletlerde burası gözüküyor. Bu bölge bizim için izleyiciye böyle odak verici nokta olması gerekiyor. Bunu ayarlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi bizim arka plan bulmamız lazım. Brawl Stars Background. Biz bugünkü videomuzda sizlere Brawl Stars Background'larını kullanarak Brawl Stars Banner yapacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni sezonu var biliyorsunuz. Ona göre böyle güzel bir template yapalım. Brawl Stars kanalları, oyun kanallarına özel böyle güzel bir banner bulalım bakalım arkadaşlar. Bak şu güzel. Bu güzel. Bu hoşuma gitti. Bunu ben bir alayım abicim. Bunun kopyala dedim. Ben böyle yapıyorum. Kopyala diyorum. Yapıştırıyorum. C T R L T yapıyoruz arkadaşlar. Buradan zincirimiz açık şekildeyken şunu şöyle çekiyoruz ve böyle oldu abicim. Böyle oldu. Şu katman biri üste alalım. Şuradan opaklığını biraz kısalım. Benim yaptıklarımın aynısını yaparsanız arkadaşlar, videoyu tekrar tekrar izlerseniz güzel bir banner yapacağınıza inanıyorum sizlerin. Sizler için güzel bir banner tasarımı oluşturacağım şimdi. Dostlarım, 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 bir banner background'u bulmamız lazım. Arka planı bulmamız lazım. Şu background'lar güzel gibi. Benim hoşuma gitti mi? Gitti abicim. Şu değil de burada bir odaklı bir background bu. İçlerinde en hoşuma giden bu abicim. En hoşuma giden bu. Kontrol V dedim, yapıştırdım. Bakın bunu böyle arka plan olarak atabilirsiniz. Şöyle koyalım. Bu bölge gözükse. Ama bunu ben şöyle de yapabilirim dostlarım. Bunu böyle küçültürsünüz dostlar, tamam mı? Bunu böyle küçültün abicim. Şöyle küçült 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 küçült, korkma. Korkma korkma korkma. Bunu buraya tam sığdıracaksınız. Bakın hassas çalışmak için zoom yapabilirsiniz. Alt tuşuna basarak mouse tekerlerinizi ileriye çekin. Şöyle. Bunu buraya yapıştırdık abicim. Bu burada dursun. Ben bunu şöyle yapacağım. Şu katmanı kapatayım. Bunu var ya, kopyalayacağım. Şöyle sürükledim. Şuraya sürükledim.
Düzenle dedim. Dönüştüre tıklıyoruz. Dönüştür. Yatay çevir. Yatay çevir dedim abicim. Sonra bunu alıyorum dostum. Bunu böyle bu hizada alıyorum. Oo, yanlış aldık, yanlış aldık efendim. Yanlış aldık. Şunu kilitlesek iyi olur. Bunu kilitleyelim ki kıpraşmasın arkadaşlar. Kılavuz çizgilerine göre bunu böyle yapıyorum. Şu hassas birleşim noktasını iyi ayarlamanız lazım arkadaşlar. Böyle bir şablon yapmaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. En son şu alttakini kopyalayalım. Bakın ben şu anda tamamen kendi kişisel tasarımımı, yaratıcılığımı kullanarak bir banner tasarımı yapıyorum. Sizler de bundan esinlenerek bakın şu anda burada bir ortam oluşturdum. Ortamı görüyorsunuz değil mi? Ben burada bunu mobilden de yapabilirsiniz. Mobilden de eğitimlerini yapmamı isterseniz yazın yorumlara, ben yapayım sizin için. Böyle bir şablonumuz oluştu arkadaşlar. Şimdi bu şablonu yapmamızdaki amaç ne biliyor musunuz? Bakın şimdi şunu da alalım şöyle. Alttan böyle kopyalayalım. Böyle arka plana yapıştıralım, tamam mı? Bakın çok efsane şeyler olacak dostlarım. Çok efsane şeyler olacak. Öyle şeyler yapacağız ki birazdan. Hazır olun dostlar. Şimdi filtre diyoruz. Buradan, tamam mı? Bulanıklaştırma verebiliriz. Radyal bulanıklık. Bakın miktarı yirmi yapmanızı tavsiye ederim. yirmi güzel duruyor çünkü. Böyle bir arka plan oluştu. Şuna da şöyle biraz şey yapalım arkadaşlar. Bakın. Abi efsane olmuyor mu? Efsane olmuyor mu? Şimdi gel gelelim tekstimize. Metin. Buraya bir metin yazalım. Ne yazalım? Kanalımız adı ne olsun? Brawler, Brawler Akif. Bu arada i harfleri olmuyorsa şöyle yapabilirsiniz. Caps Lock'tan küçültebilirsiniz. Öyle yazabilirsiniz. Ben öyle yazıyorum. Ben öyle yazıyorum arkadaşlar. İ harfler olmadım. Bu Brawl Stars'ın kendi resmi karakteri arkadaşlar bu arada. Brawl Stars'ın resmi yazı fontu. Ben bunu internetten buldum. Buraya hangi renk gider? Buraya beyaz gider. Beyazın dışına kontur atacağız. Kontur atmamız için arkadaşlar sizlere bir detay göstermem lazım. Şu F X'e tıklıyoruz. Kontur diyoruz. Tane tane anlatmaya çalışıyorum. Umarım yararlı oluyordur. Bu videoları işine yarayan arkadaşlar izlesinler. Kontur attık. Şimdi buradan gölge veriyorum. Gölgemizi şöyle vereceğim. Ama gölgemiz biraz koyu olsa sanki biraz dikkat çekici olur. Arkayla beraber böyle uyum sağlar. Evet, sizler de bunları öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımızı tahmin ed- takip edin. Ee, eğim ve kabartma vereceğim. Ben eğim verince bu böyle gerçek doku gibi oluyor abi. Şuradan su damlası diyelim. Su damlası dedim. Ölçeğini artıralım biraz. Derinliğini şöyle biraz kısalım. Konturumuz da böyle. Eğim ve kabartmamız gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Böyle sanki bir içindeymiş hissi verdi mi size de?
Sanki bir üç boyut hissi verdi mi size de? Brawler Akif. Şunu şöyle yazabilirim, Brawler Akif diye. Şu sağ taraftan paragraf yerinden e, yazımızın fontunu ve yüksekliğini ayarlayabiliriz arkadaşlar. Siz canınız nasıl isterse bunları ayarlayın buradan. Bakın ben şöyle yapıyorum. Ve bunlar ne tarafa yaslanık olsun? Ortalı olsun şöyle. Brawler Akif. Vay vay vay. Brawler Akif vay be. Biraz şöyle ayrı olsun. Şuraya kendi fotoğrafınızı da koyabilirsiniz isterseniz. Ama ben buraya Brawl Stars karakterlerinden Brawl Stars P N G yazdım arkadaşlar. Brawl Stars'ın bir logosunu koymak istiyorum. Brawl Stars'ın şu logosunu resmi kopyala dedim tekrardan. Bazen olmuyor bu. Bazen işe yaramıyor ama benden size bir taktik. Şu silgi aracını alın, böyle silin. Bakın gördünüz mü? Ha, bu fotoğraf kalitesizmiş. Fotoğraf kalitesizmiş. Hangisini alabiliriz? Brawl Stars. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Resmi kopyala dedim. Pardon. Şuraya yapıştırdım. Silgi aracımızın sağ tıklayıp sihirli silgi aracını alıyoruz. Böyle tıklıyoruz. Bu olabilir. Ee, bunun P N G'sini bulsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ben size taktik gösterdim. P N G'sini bulun. Kafanız rahat olsun abi. Kafanız rahat olsun. Ben size böyle sildim şimdilik. Zaten bu videoda Photoshop'un nasıl kullanıldığıyla alakalı basit bir video yaptım size. Şu siyahları da temizlememiz lazım bizim. Hızlı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Alelacele. Normalde üstünde çalıştığımda çok iyi bannerlar yapabilirim. Kullanılabilir, kayda değer bannerlar yapabilirim. Brawl Stars banner'ı böyle yapıyoruz dostum. Brawler Akif dedik. Şuraya Brawl Stars logosu koyduk. Buna bir de gölge eklemezsek olmazsa olmaz abi. Olmazsa olmaz. Kontur dedik. Bakalım dostlar. Oo, konturumuz iyi olacak mı? Konturumuz iyi oluyor. Gölgemizi de atalım. Hatta kontur eklemesek direkt gölge eklesek daha iyi olabilirdi. Çünkü öyle bir ambiyans var ortamda. Anladınız mı yani? Brawl Stars böyle. Brawl Stars sayfa. Sizler de bu şekilde kolay banner yapabilirsiniz. Brawler Akif yazdım bak mesela. Bunun ekranıma uymuyor abi, taşıyor falan derseniz bakın bu gayet iyi uyuyor. Bu gayet iyi uyuyor. Tasarım becerinize kalmış olan bir şeydir bu. Ki siz bunu yapabilirsiniz. Nereye koyduk biz bunu? Bu bizim logomuz olması gerekiyor. Logomuzu şuraya koysak. Brawler Akif'i de şöyle efendim C T R L T deyip şöyle biraz alttan shift'e basarak sündürsek. Brawler Akif yazdık. Yazsak. Brawler Akif bence gayet güzel bir banner oldu arkadaşlar. Ee, sizler de umarım beğenmişsinizdir. Ama ben buradan biraz karakter koymak istiyorum. Böyle Lou karakterini Brawl Stars'ın. Bu arada Brawl Stars'ta oynuyorum. Brawl Stars oynayanlar oyun kanalımı takip edebilir. Akif Orhan oynuyor. Kontrol T yapıyorum. Shift'e basarak küçültüyorum. Ve böyle küçülüyor arkadaşlar. Brawler Akif buraya bunu koysak. Şöyle dondurmacı Lou muydu bu? Evet, galiba oydu. Başka hangi karakteri koyabiliriz? Kupa koyabiliriz mesela. Kupa güzel yakışır. Kupa güzel yakışır abi. Kupayı da sol tarafa koyalım. Bunun arka planını silmemiz gerekiyor yine. Şöyle sildik. Hızlı bir şekilde hızlı silme aracıyla siliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Photoshop'un bu özelliğini çok seviyorum. Sizler de bu şekilde Brawler Akif şeklinde bir banner yaptım arkadaşlar. Ee, hiç içinize sinmedi mi? Şunu da öğreteyim. Bunu aldım, kopyaladım, filtre bulanıklaştır diyorum. Gauss bulanıklığı diyorum. Şöyle tamam diyorum. Silgiyle biraz bakın şurayı bulanıklaştırdım, gördünüz mü? Silgi aracını alıyorsunuz. Yumuşak silgiyi alın. Şöyle silin abi yavaş yavaş. Aa, olmadı olmadı, affedersiniz affedersiniz. Şuradan geri alabilirsiniz. Kontrol T diyerek silebilirsiniz. Bakın filtre, bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı, tamam mı abicim? Biraz bulanıklığımız şöyle olsun. Sonra bunu bir silin biraz. Ambiyans yaratmaya çalışıyorum burada. Umarım anlamışsınızdır. Şunu kopyalıyorum bakın alttan gördünüz. Filtre, bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı. Tamam. Burayı da gördünüz. Bunu da şöyle isterseniz silgiyle silebilirsiniz. Ben sildim ki böyle bir ambiyans yaratılsın arkadaşlar. Brawler Akif şeklinde güzel bir banner oldu. Zaten bilgisayarınızda ve cihazınızda komple şurası gözüküyor. Alt tarafları televizyonlarda gözükebilir. Uyumlu, standart, güzel bir banner oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bannerlar yapmamı istiyorsanız, hangi kanallar için banner yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bu banner'ı da arkadaşlar sizlere çekiliş olarak verebilirim. Kendi yapmış olduğum bir banner. Sizler buraya adını yazarım. İsterseniz size bu banner'ı hediye edebilirim. İstiyorsanız bunu YouTube kanalıma abone olun. Webman T V'ye ve Akif Orhan Oynuyor kanalına, Akif Orhan kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaki plaketi soranlar var. Bunu araştırarak bulabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edin dostlarım. Umarım video işinize yaramıştır. Yaradıysa ne mutlu bana. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.